Merhaba, altı Ağustos iki bin yirmi beş sabah Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor. Ay Venüs karşıtlığı arkadaşlığa olan ihtiyacınızı artırır ve kendinizi daha sevgi dolu ve şefkatli hissedebilirsiniz. Bununla birlikte ilişkilerde gerginlik yaratılı, yaratabilir ve sıcaklığı ve şefkati paylaşmak zorlaşabilir veya sevginize karşılık ver-, verilmeyebilir. Partnerler arasındaki farklılıklar daha belirgin ve sorunlu hale gelebilir. Bu farklılıklar duygusal ihtiyaçlar, beklentiler, verilen, alınan sevgi ve şefkat miktarını içerebilir. Özellikle ilişki tatmin edici değilse veya gerçek karşılıklı sevgiye dayanmıyorsa sahiplenme, kıskançlık, güvensizlik ve can sıkıntısı olabilir. Biriyle çıkmıyorsanız biriyle birlikte olmak ve yalnız hissetmemek için standartlarınızı düşürebilirsiniz. Sığ veya tatmin etmeyen bir ilişki ya da karşılıksız bir aşk bu kadar güçlü bir yakın arkadaşlık ihtiyacının bedeli olabilir. Duygusal ihtiyaçlarınız insan teması yoluyla karşılanmazsa yiyecek veya alkol yoluyla ikame etmeye yatkın olabilirsiniz. Ee, bu karşıtlığın neden olduğu gerilim esas olarak ilişkileri ve özdeğer etkili, özdeğeri etkiler, ancak finansal baskı da mümkündür. Akşam Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor. Ay Jüpiter karşıtlığı iyi duygular, cömertlik, öz denetim eksikliği ve istenmeyen ilgi potansiyeli getirir. Eğer utangaçsanız bu duygularınızı paylaşmak ve sevdiklerinize açılmak için iyi bir geçiş. Kendinizi daha rahat ve arkadaş canlısı hissedebilirsiniz. Ancak başkaları nezaketinizi bir zayıflık olarak görürse iyi niyetinizi mutsuzluğa dönüş, iyi niyetiniz mutsuzluğa dönüşebilir. Aşırı cömert ruh halinizin istismar edilmemesine dikkat edin. Kendinizi kontrol etmekte zorlanırsanız ya da bağla, bağımlılığınız varsa bu transit e, daha sorunlu olacaktır. Başkalarının sahiplenici veya kıskanç davranışlarına bilinçaltınızda zararlı alışkanlıklara ve davranışlara düşerek tepki verebilirsiniz. Ayrıca duygusal olarak üzülebilir veya kendinizi keyifsiz hissedebilirsiniz. Bunun nedeni geleceğinizle ilgili endişeleriniz veya inanç sisteminizi sorgulamanız olabileceği gibi farkında olmadığınız nedenler de olabilir. Midenizdeki bu hassas, e, rahatsız edici e, duygu aşırı yemek yemek veya aşırı davranışlar için de başka bir tetikleyici olabilir. Sevgiler.